Allah Azze ve Celle kardeşlerimizin gayretlerini kabul eylesin. Kendi rızası için konuşmaya, dinlemeye ve salih amel işlemeye bizleri muvaffak kılsın inşallah. Allah Azze ve Celle kitabında buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullahi aleyh feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Müminlerden öyle adamlar vardır ki diyor Allah, onlar sözlerine sadık kaldılar. Bir kısmı sözünü yerine getirdi, şehit oldu. Bir kısmı da sırasını beklemektedir. Hiçbir şekilde sözlerini değiştirmediler, vaatlerinden caymadılar diyor kardeşler. Hepimiz konuşurken koca koca laflar ediyoruz kardeşler. Ben de şimdi koca koca laflar etmek için buraya çıktım. Ta Antep'ten buraya size koca koca kaya gibi laflar etmek üzere çıktım buraya. Çünkü konuştuğumuz zaman mangalda kül bırakmamak üzere konuşuyoruz hepimiz. Konuşmayacak mıyız o zaman? Konuşacağız. Ama ettiğimiz lafların altında kalmamak üzere konuşacağız. Ettiğimiz lafların altında ezilmemek üzere konuşacağız. Eğer bizler bu büyük lafların altında ezileceksek, büyük büyük sloganlar atıp da bunların altında ezilecek kalacaksak, istiğfar edip bir köşeye çekilmek bizim için en hayırlısıdır. 2 milyarlık İslam alemi olarak her gün toprağımızın bir parçasında kan akıyorsa, ırzlar çiğneniyorsa, izzetimiz ayaklar altına alınıyorsa ve bizler hala sadece konuşma babında kalıyor, adam gibi adam olma Allah'ın tabiriyle bunun hasretini, özlemini duymuyorsak, o zaman bu konuşmalarımız bize sıkıntı olacak. Büyük konuşmayacak mıyız o zaman kardeşler? İbrahim tek başına bir ümmetti dediği Allah Azze ve Celle'nin onu duyduğumuz zaman aynı hissiyata biz de sahip olmayacak mıyız? Biz de aynı şeyleri söyleyeceğiz. Eğer hiç kimse iman etmezse, bana iman edecek adam kalmazsa, öyleyse inni zahibun ila rabbi seyehdin, o zaman ben de Rabbime giderim diyen İbrahim'in sözlerini duyduğumuz zaman ruhumuz coşmayacak mı? Kanatlanıp uçmayacak mı o zaman? Uçacak Allah'ın izniyle. Bu cümleleri duyduktan sonra biz de koca koca laflar edeceğiz ama onların altından kalmayıp onu kaldırmaya çalışacağız. Kardeşler, sırası geldiği zaman Sa'd bin Muaz gibi şehit olmayı arzulayanlardan olacağız. Sıramızı bekleyeceğiz.
Sahabeden Şeddat bin Elhad radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam ile beraber oturuyorduk. Bedevi bir adam geldi. Dedi ki ben sizinle beraber hicret etmek ve iman etmek istiyorum dedi. Efendimiz aleyhisselam onu bir sahabeye emanet etti. Git bununla ilgilen dedi. Bir müddet sonra savaştan elde edilen ganimetlerin bir kısmı ona da verildi. Adam ganimetleri kucağına aldı ve Resulullah aleyhissalatü vesselamın önüne getirdi. Dedi ki vallahi ben bu ganimetler için, bu mal mülk için sana iman etmedim. Şuramdan gelecek bir okla şehit olup Allah'a ulaşmak için iman ettim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki eğer Allah'a karşı bu niyetinde samimi isen o seni tasdik eder, yalancı çıkarmaz dedi. Netice bir savaş oldu. Savaş şehitlerini gezerken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birine rastladı. Tam adamın gösterdiği yerden bir okla şehit olmuş. Efendimiz dedi ki bu o mu dedi. Evet ya Resulallah dediler. Bu odur dediler. O zaman Efendimiz Aleyhisselam dedi ki o Allah'a karşı niyetinde samimi ve sadık oldu. Allah da onu yalancı çıkarmadı. Kendi elbisesini, kaftanını çıkardı. Adamı kefenledi, namazını kıldırdı. Sonra da dua etti. Dedi ki Allah'ım bu senin kulundur. Senin yolunda hicret edip şehit olmuştur. Ve ben de buna şahidim dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşler, başta okuduğumuz ayete dönecek olursak, ayette üç sınıf insan var. Bir, söz verenler. İki, sözüne sadakat gösterip yerine getirenler. Üç, sırasını bekleyenler. Değiştirmeden sırasını bekleyenler. Şu salondaki hiç kimse ayetin ikinci kısmında anlattığı sözünü yerine getirenlerden değiliz. Henüz şehit olmadık. Allah hepimize nasip etsin inşallah. Ya sıramızı bekleyenlerdeniz inşallah ya da şehadet gibi bir duyguyu yitirmiş, öyle bir beklentinin içerisinde olmadan ot gibi bir hayat yaşayanlardanız. Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Kardeşler, Allah diyor ki minel mu'minine ricalun, şehitlik adamlık makamıdır. Adamdır onlar diyor Allah Azze ve Celle. Şehadet arzusu taşıyanlarla dünyayı cennetleştirme arzusu taşıyan adamlar elbette bir olmayacaktır. Allah Azze ve Celle Nisa suresinde diyor ki La yestevil qaidun minel mu'minine gayru uli't darari vel mucahidun fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenlerle, hiçbir mazeretleri olmaksızın yerlerinde oturup kalan adamlar Allah katında bir olmayacaktır.
Allah mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlere yüce makamlar, mağfiret ve rahmet ikram edecektir buyuruyor. Her Müslüman için elbette güzellik vardır. Ayetin devamında öyle diyor. Elbette ki her Müslüman için güzellik vardır. Fakat şehitlik bir makamdır. Şehitlik adamlık makamıdır. Biri gelir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a 5 vakit namaz, senede bir defa oruç, imkanı olursa hac ve zekat pazarlığı yapar. Bunun üzerine ne ekler ne çıkarırım der. Allah Resulü de der ki eğer bunu yaparsa o cennetliktir der. Sonra bir adam da gelir, Resulullah Aleyhisselam der ki gece namazını da kılsan ne güzel adam olacaksın der. Herkese ayrı bir muamele vardır kardeşler. Herkesin bu İslam'da, bu cennette ayrı bir yeri vardır. Herkesin taşıdığı arzusuna göre Allah'ın ikramı olacaktır. Bu dünyada eşit olmayanlar ahirette niye eşit olsunlar ki? Bütün planlarını bir ev, bir iş, bir arabaya endekslemiş daracık, küçücük kafaların sahibi adamlarla şehit olamadığı için gizli gizli bir köşede bu sefer de olmadı, bu sefer de nasip olmadı diye ağlayan adamlar bir olur mu kardeşler? Allah bu adamları bir tutar mı? Bütün hayatını dünyaya endeksleyen adamlarla bu sefer de nasip olmadı şehadet, ah şehadet diyerek ağlayan adamlar bir olur mu? Allah bunları bir tutmayacaktır kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud Savaşı'nda ölüm haberi etrafa yayılınca Enes bin Nadir radıyallahu anh, biliriz hepimiz onu. Herkese haykırıyor, diyor ki Bedir'e katılamamış, heyecanlı. Eğer Resulullah öldüyse aleyhissalatü vesselam niye oturuyorsunuz? Kalkın siz de savaşın ve onun gibi şehit olun dedi. Sa'd bin Muaz diyor ki Enes bana doğru geliyordu. Dedi ki ey Sa'd, hadi gidelim ve savaşalım dedi. Vallahi Uhud'un arkasından cennetin kokusunu alıyorum. Vallahi cennet Uhud'un arkasındadır dedi. Ve düşmanın ortasına daldı diyor. Sa'd Uhud Savaşı'ndan sonra gelip Resulullah Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah, Enes bana böyle dedi ama ben gidemedim diyor. Hayıflanıyor kendi kendisine. Enes gitti ben gidemedim diyor. O da vaadini Hendek Savaşı'nda yerine getiriyor. Hendek Savaşı'nda o da sözünü tutuyor. O da Rabbine şehit olarak kavuşuyor kıymetli kardeşlerim. Biz bunca sahabelerden, Adem'den kıyamete kadar olacak şehitlerden anlıyoruz ki kardeşler, şehitlerin iki önemli özelliği varmış öne çıkan. Biri, canının karşılığını alacağına kesin olarak iman ediyor bu adamlar. Hiç tereddüt yok. Canını vermenin karşılığını kesin olarak alacak, buna iman ediyor. İkincisi, adağını yerine getirmek için fırsat kolluyor kardeşler. Fırsat arıyor, havayı kokluyor adağını yerine getirmek için. Canın sahibi Allah iken Bu sefer de şehit olamadım diye her seferinde yeniliyor adağını. Bir dahaki sefere, bir dahaki sefere şehit olacağım diyor kıymetli kardeşlerim. Şehadet davasında tereddüt göstermemenin mührüdür kardeşler. Davada tereddüt yok çünkü adam şehit olmuş. Tereddüt olmuyor. Şu salonda belki de benim tahminim kardeşlerimizin geneli aldığı maaşı, aylığı veyahut da geçimi ancak kendi kendisini idare ediyordur. Ev kirası, elektrik, su parası, şu parası, bu parası derken ancak kendi kendisini idare ediyordur. Şöyle ekstra bir köşede yatırım amaçlı bol para biriktiren, parası olan adam sayısı şu salonda çok azdır belki de. Ama şu salona bir adam gelse, memleketin en zengin adamı gelse, hadi diyelim ki dininde alakalı da bir şüphemiz olmayan bir adam, hadi Koç Sabancı demeyelim de diniyle alakalı problemi olmayan Müslüman ve çok zengin bir adam gelse, dese ki bizlere, sizden birisiyle ortaklık yapmak istiyorum. Hem de büyük bir iş yapacağım. Zarar da çok problem yok. Zararın olmayacak çünkü ben zararı diğer fabrikalarımdan telafi edeceğim dese, ben kendim de dahil olarak söylüyorum. Hepimiz borç bulur adamla ortak oluruz. Borç buluruz paramız olmasa bile. Niye? Çünkü zarar yok. Güveniyoruz ve inanıyoruz. Kardeşler, şehadet konusunda demek ki davaya iman noktasında, inanma noktasında acaba bizi hareketten alıkoyan şey karşılığını alacağımıza inancın eksikliği mi ola ki? Acaba bizi harekete geçirmeyen şey bize bu teklifte bulunana olan güvenimizle alakalı bir sıkıntı mı var ki haşa? Burada bir sıkıntı var ki hareket edemiyoruz. Kardeşler, Allah Azze ve Celle infak edin ayetini indirince cebinde parası olan sahabeler infak ettiler. Bazıları da hamallık yaptılar, kazandıkları parayla infakta bulundular. Ya para yok adamda, ne yapacak? Hamallık yapıyor, kazandığı parayı infak ediyor. Allah emretti diye. Biz algılayamıyoruz bunu şimdi. Algılayamıyoruz ya, bu adam kardeşim yok ki zaten senin cebinde. Allah seni bu noktada zora da sokmuyor ama Allah infak et dedi diyor. Ne yapacağım? Gidip hamallık yaparım, karşılığını alırım diyor. Kardeşler, şehadet, diriliş. Konferansımızın adını kardeşlerimiz öyle koymuşlar. Şehitlik dirilişe atılan adımmış demek ki. Biz dinin sahibi değiliz. Sahibi Allah'tır. Bizler iman etmekle şeref bulmuş müminleriz. Biz bundan da hamd ederiz, kıvanç duyar, Allah'a hamd ederiz. Musab radıyallahu anh Mekke'nin fethini göremedi diye üzülmemiştir herhalde. Hiçbir sahabe de vah Musab, ah Musab, Mekke'nin fethini göremeden öldü de gitti dememiştir herhalde. Hatta Ebu Bekir radıyallahu anh kendi hilafeti döneminde keşke Resulullah aleyhisselamdan önce ölseydik de o bizim üzerimize dua etseydi ve bizim cennetlik olduğumuzu, bize cennetleri hatırlatsaydı, bizim arkamızdan dua etseydi diye hayıflanmıştır.
Nice sahabeler acaba biz Resulullah'ın vefatından sonra halimiz ne oldu diye bilmediğinden dolayı endişeye girmiştir. Kardeşler, bu din uğrunda can verdikçe yükselir. Bu dinin liderleri, bu dinin önderleri öldükçe dinde budanma olmaz, dinde yıkım, dinde kesinti olmaz. Dinin önderleri ve rehberleri şehit oldukça, kanları toprakları ıslattıkça Allah Azze ve Celle daha gür meyveler, daha gür şetiller çıkaracaktır Allah'ın izniyle. Hepimiz biliriz Ashab-ı Uhdud'u. Ashab-ı Uhdud'un gencini hepimiz biliriz. Genci kral öldürememiştir. Dağa göndermiş, dağ zelzeleyle kurtarmıştır. Denize göndermiş, deniz zelzeleyle adamlarını boğmuş, denizde yürüyerek gelmiştir. Ne yapmışsa öldürememiştir. Genç demiştir ki krala, ey kral, beni öldürmek istiyorsun değil mi? Eline bir ok al benim okluğumdan. Ve sonra bütün ahaliyi topla etrafıma. Sonra da de ki yüksek bir sesle, bu gencin Rabbinin adıyla de ve at demiş. Kral oku çıkarmış. Bu gencin Rabbinin adıyla demiş. Bismillah diyerek atınca çocuk şakağından vurularak ölmüş. Kral sevinmiş, çığlık atmış, öldürdüm, öldürdüm diye. Ama halk demiş ki onu kral öldürmedi. Kral o kadar uğraştı, denize attı, dağa attı, öldüremedi, onu Allah öldürdü. Allah istemese ölmeyecekti. Demek ki kral ilah değilmiş dediler. Hepsi iman ettiler. Çukurlar kazdırdı, hendekler kazdırdı, ateşler doldurdu. İnsanları içerisine atmaya çalıştı. Tereddüt etmediler. Bir kadın hariç, emzikli bir kadın vardı. Çocuğu emzikli kucağında bir kadın ateşe giderken atlamak istiyor, iman etmiş yeni. Ama çocuğa bir baktı, ateşe bir baktı, acıdı çocuğuna. Sonra çocuk memeyi bıraktı ve dedi ki, ana, ana yürü, sebat et, hak üzeresin ve atla dedi, atladı. Onlar bir şey yapamayacaklar kardeşler. Ne kadar öldürürlerse daha iyisi gelecek Allah'ın izniyle. Ne kadar kan akıtırlarsa akıtsınlar, akıttıkları kanlarda boğulacaklar. Mavi Marmara bize bunu göstermedi mi? 9 tane yiğit, sonradan birisi daha eklendi, 10 oldu şehitlerimiz. Bütün dünyaya, İsrail'e kaşının üzerinde, gözün üzerinde kaşın var diyemiyordu hiç kimse. 10 tane yiğit gitti, dediler ki siz zalimsiniz dediler. Helikopterleriyle, silahlarıyla, özel donanımlı askerleriyle geldiler. Adamlar direndiler, şehit oldular. Demek ki İsrail'e de dokunulabiliyormuş dendi. Demek ki İsrail'e de söz söylenebiliyormuş dendi. Ümmetin şerefini kurtardılar. Öldüler, ne oldu? Ümmet ayağa kalkmaya başladı. 90 yıldır yurtta sulh, cihanda sulhtur diyerek hadım ettikleri topluluk 10 şehit vererek erkek olduğunu hatırladı. Erkekmişiz biz aslında. Hadım edilmemişiz. Bize ilaç verilip uyuşturulmuşuz aslında biz. Biz erkekmişiz. İstersek erkekliğimizi gösterebiliyormuşuz. Adammışız aslında biz dedik. Ve ümmet dirilmeye başladı şu anda kıymetli kardeşlerim.
Küfrün bize hakkımızı vereceği yok kardeşler. Küfür bize hakkımızı vermez. Biz hakkımızı dişimizle, tırnağımızla söke söke almak zorundayız. Hiçbir zaman kafirler demezler ki ya 100 yıldır şu Müslümanlara etmediğimiz zulüm kalmadı. Adamların namuslarını çiğnedik, memleketlerini işgal ettik, yeraltı yerüstü zenginliklerini yedik bitirdik. Ya biraz da bunlar yesinler, bir 50 senede bunlar idare etsin demez bu adamlar. Biz ne yapacağız? Biz söke söke alacağız bunu. Tırnaklarımızla söke söke alacağız. Postlarımızın üzerine kurulup tesbihler çekerek melekler insin, şu kafirler İsrail'i halletsin demeyeceğiz. Eğer öyle bir şey olsaydı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'de mescide kapanırdı. Kapıyı da kilitlettirirdi sahabeye, derdi ki beni rahatsız etmeyin, ben halvet halindeyim, çileye giriyorum, ben 41 Yasin okuyacağım, 1000 tane de salavat getireceğim, tekbir getireceğim, melekler gitsinler Bedir'de, Uhud'da milleti yensinler derdi eğer böyle bir şey olacak olsaydı. Biz hakkımızı söke söke alacağız. Söke söke alacağız. Almak zorundayız. Çünkü bunlar bize vermeyecekler. Kardeşler, kafirler çok iyi biliyorlar ki biz hakkımızı bu şekilde alacağımızı çok iyi biliyorlar. Küfürle mücadelede iki şey olursa küfür mağlup olacaktır. Bunu kafirler çok iyi biliyor, bizde sıkıntı var. Biz kendi değerimizin farkında değiliz. İki şey olursa biz onlara galip geleceğiz. Bu iki şey bir, cihat, iki, cihadı idare edecek hilafet. Bu ikisi olduğu zaman küfür karşımızda duramayacaktır. 2 milyar Müslümanız kardeşler. 2 milyar Müslümanız. Tükürsek 10 milyonluk İsrail'i boğarız. Zıplasak deprem etkisiyle adamları yerle bir ederiz. Kim idare edecek bu 2 milyar Müslümanı? Kim kimi organize edecek? Cihat dediler, adını kirlettiler, eline silah verdiler, sakallarını uzattılar, terörist yaptılar adamları, birbirlerine kurşun sıktırdılar. Cihat kirletildi Müslümanların nazarında. Kirlenmiş bir cihat değil, cihadı idare edecek, insanların tereddüt göstermediği, arkasından ölmeye ve öldürmeye gittiği, canını emanet ettiği onları idare edecek bir hilafet olmadığı müddetçe cihat hedefine ulaşamayacaktır kıymetli kardeşlerim. Biz buna ulaşmayalım diye kafirler kavramlarımızla oynadılar. Şehadet kirletildi diyemiyoruz bugün, şehadetten bahsedemiyoruz. Cihat diyemiyoruz. Üstün çaba sarf etmek diye tercüme ediyoruz meallerimizde cihat kavramını. Aman ha yanlış anlaşılmasın diye. Ama karşı taraf bilerek cihat diyor, terörist diyor. Ne kadar zalim varsa, ne kadar böyle yamyamlık, barbarlık varsa cihat kelimesiyle, şehadet kelimesiyle beraber zikrediyor. Kirletsinler diye. Aman biz de millet yanlış anlamasın diye üstün çaba sarf etmek, gayret etmek diye cihat kelimeleriyle böyle oynuyoruz. Hatta Kendi içimizdeki beyinsizlerin eliyle İslam'ın aslında bir idare modeli yoktur. Müslümanlar istediği şekilde idare olunabilirler diyecek kadar zırvalayabiliyorlar. Kanarya Severler Derneği'nin bile bir idare şeklinin, bir tüzüğünün olmasını kimse yadırgamıyor. Ama 2 milyarlık Müslümanların bir idare şeklinin olmasını, bir yönetim tarzının olmasını herkes olmaz diyor. Nasıl bir Müslümanız ki biz kanaryalardan değersiz hale gelmişiz. Foklardan, balinalardan, pandalardan daha değersiz hale gelmişiz. Kabilelerin, Afrika'daki adı sanı bilinmeyen kabilelerin bile yönetim tarzı var, şefleri var, idareleri var. Ama Müslümanların idare modeli olmaz nedense. Bize kendi içimizdeki beyinsizlerle bunu aktarmaya çalışıyorlar kıymetli kardeşlerim. Bu toplum Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a, Ali'ye aşık bir toplumdur. Bu toplum bunlar için canını verir. Allah'ın izniyle onların yolu için. Öyleyse onlar halife değiller mi ya? Bunlar İslam'ın halifeleri değiller mi? Hilafeti bu toplum bizim lisanımızdan duyacak. Halifenin ne olduğunu bizim lisanımızdan öğrenmek zorunda. Kumandası kimin elinde olduğu belli olmayan bir takım sahte hilafet ve halife kavramlarının içerisinde bocalayan adamlarla öğrenmeyecek. Bizimle öğrenecek. Bizim dilimizle öğrenecek. Bizden ders alacak ve ondan sonra öğrenecek. Kardeşler, bizi cihattan uzak durmakla itham eden bazıları var. Bu yeni değil. Eskiden beri böyle var. Bizler bir tarafta insan eğitirken, derslerimizde adam eğitirken bu toplumu ıslah etmeyi, ferdi aileyi toplumu oluşturup sonra da cihana rehberlik yapacak bir toplum oluşturma modelini sunmak için adam yetiştirme gayretinde olurken bizi itham ediyor bazıları. Diyorlar ki sizler cihadı terk ettiniz, sizler yerlerinize oturdunuz, basit işlerle uğraşıyorsunuz, kafirler ne alemde, sizler silah milah tutmuyorsunuz diyorlar. Kardeşler, bunu yıllar önce de söylediler. Mustafa Meşhur bunlara cevap olarak diyor ki eğitmediğimiz bir toplumu cihat meydanlarına sürecek değiliz diyor. Eğitilmeyen teröristlerin, eğitilmeyen esrarkeşlerin, eğitilmeyen tinercilerin eline silah aldığı zaman nasıl bir yamyam, nasıl bir barbar olduğunu hepimiz şahidiz. Eğitmediğin adamı cihat meydanına nasıl süreceksin? Saflar netleşmeden, küfür karşısında karşında saf bağlamadan eline silah alırsan maşası olursun birilerinin. Sonra doğrultursun silahı, küfre doğrulttum diye öz kardeşini öldürürsün. Sana kafir derler, o müşrik derler, o zındık derler, o muhbir derler, o falancaya çalışıyor derler, onun namaz kılmasına bakma derler, yalan söylüyor derler. Kendi öz kardeşini sana öldürttürürler. Sonra Müslümanlar birbirlerini öldürmeye başladı. Bu Müslümanlar zaten yamyam derler. Senin üzerine çöreklenirler ondan sonra da. Kardeşler, Mustafa meşhur, bu ümmetin siyasi birliği olan hilafet gerçekleşmedikçe, halife ümmeti bir araya tesbihin taneleri gibi toplamadıkça, biz cihat meydanlarında kirletilmiş bir şekilde silah elimize almayacağız diyor. Ta ki eğer bu ümmet tarih sahnesinde hak ettiği yeri almak için saflar netleşir, halife ümmeti bir araya toplarsa bütün dünya Siyonistlerle, zalimlerle cihat nasıl edilirmiş, şehadet için nasıl koşulurmuş, adamlık nasıl yapılırmış, bütün dünya buna şahit olacaktır Allah'ın izniyle diyor. Biz adam yetiştiriyoruz kardeşler. Biz adam yetiştiriyoruz. Adam yetiştireceğiz. Sözümüzü değiştirmedik. Bekliyoruz. Sıramız geldiği zaman ise Allah'ın izniyle Allah ayaklarımızı sabit kılsın inşallah. Hazreti Ali'yi niye yenilgiye uğrattı kardeşler askerleri? Karşı tarafta Hazreti Muaviye disiplinli bir ordu. Bu tarafta daha fazla, daha büyük ve daha heyecanlı bir ordu vardı Ali'nin tarafında radıyallahu anh. Kim yendi? Hazreti Ali'nin ordusu yenildi. Niye? Karşı taraf mızrakların ucuna Kur'an sayfaları taktı. Sonra da dediler ki enil hukmu illa lillah. Hüküm Allah'a aittir dediler. Bugün de aynı şeyleri söylüyorlar değil mi? Hüküm Allah'a aittir diye sloganlaştırıyorlar. Hüküm Allah'a ait, iman ediyoruz. Mızrakların ucunda hüküm Allah'a aittir diye aramızda Kur'an hüküm versin dediler. Hazreti Ali dedi ki bu bir oyundur, devam edin kazanacağız inşallah dedi. Askerleri kılıçları Ali'ye çevirdiler. Ali'nin askerleri radıyallahu anh Ali'ye çevirdiler. Dediler ki aramızda Kur'an hüküm etsin diyorlar, adamlar söylüyorlar, sen zındık mısın dediler. Kur'an hükmünü dinlemeyecek misin dediler. Seni kılıçlarımızla öldürürüz dediler. Ali mecburen boyun eğdi. Sonra oyunlar, sonra sıkıntılar ve neticede Ali'nin şehadetiyle sonuçlandı. Eğitmediğin toplumun eline kılıç verirsen yürüdüğün yerde onun kafasını çelerler kardeşler. Sonra senin verdiğin kılıcı sana çevirttirirler. Senin boynunu kestirirler. Ali'yi niye öldürdü biliyor musunuz hariciler? Kafir oldu diye öldürdüler. Kafir oldu. Allah'ın hükmünü reddetti de hakem olayını kabul etti diye kafir oldu diye cihad ettiler adamlar. Cihad ettiler. Cihad ederek öldürdüler. Ali'yi böyle öldürdüler. Bugün Müslümanların içerisinde cihat ismiyle kaç tane Müslüman kaç Müslümanın elinde can veriyor kardeşler? Eğitmediğin topluma silah verirsen Eline silah koyarsan o silah seni vurur. Onun için bizim şehadetimiz, bizim cihadımız tertemizdir Allah'ın izniyle. Biz safların netleştiği, küfrün karşısında bunyanun mersus dediği Allah'ın sapasağlam saf bağlamış, Allah'tan gayrısından korkmayan, tertemiz bir şehadet aşkıyla yanıp tutuşan bir cihat özlemi içerisindeyiz. Onun için şehadetle yanan gençler, şehadetle kıvranan insanlar, ümmetin siyasi birliğinin oluşması için çok çalışsınlar. Çok çalışın. Çok çalışın ki bu ümmet küfrün karşısında yek vücut ayağa kalksın. Bakın Siyonistler ondan sonra Filistin'e girebiliyorlar mı? Bakın Kudüs'ü işgal edebiliyorlar mı? Bakın Suriye'de kan akıtabiliyor. Kendi ülkemizde, memleketimizde bize zulmedebiliyorlar mı? Allah bizi basiretli kullardan eylesin. Bizi eğitilmiş bir şekilde şehadet aşığı kullardan eylesin. Söz verip sözüne sadakat gösteren, sözünü değiştirmeyen, sırasını bekleyen, geldiği zaman da kanatlanıp Rabbine uçmanın hayalleriyle yaşayan kullarından eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.